Ben şimdi Gazze'de bir baba olsam, eşim hamile olsa, doğacak çocuğuma ne söylerim diye düşündüm ve onu yazdım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Orta Doğu'da çocuk olmak. Bizim coğrafyada çocuk olmak zor. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Senden önce doğmuş olanlara sor, ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Bir nefeste külliyetin değişir. Mülkün, tapun, zilliyetin değişir. Bir gecede milliyetin değişir. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Bu bölgede hilal haça emanet. Bu bölgede umut hiçe emanet. Kısaca adalet güce emanet. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada kediler kaplanı ezer. Aslanın yurdunda çakallar gezer. Burada kaderi silahlar yazar. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada acı kuvvet hakkı yeniyor. Burada korkuya sabır deniyor. Allah insanlığı burada sınıyor. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Sözde insanlığın beşiği bura. Nice peygamberin döşeği bura. Şimdi ızdırabın menşei bura. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Ölümlerin dehşetine bakılmaz. Çocuk yüreğiyle başa çıkılmaz. Burada ağıt ölülere yakılmaz. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada acılar deniz doldurur. Rüzgarlar bölgeye acı savurur. Bebek cesetleri sahile vurur. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada vicdan zulme uşaklık eder. Azrail katile adres belirler. Burada çocuk ölür, dünya seyreder. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Gökten yağmur değil, ölümler yağar. Kara yer semadan ızdırap sağar. Burada bebekler enkazda doğar. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada ölüler sadece sayı. Çakalın elinde aslanın payı. Burada unutursun çocuk olmayı. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim.
Burada oyunlar ırkla kurulur. Burada insanlar dinle vurulur. Burada suçsuzdan hesap sorulur. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Hak, hukuk, adalet, güçlünün harcı. Zorba mülk sahibi, malik kiracı, öldürmek burada reklam aracı. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Burada hiç kapanmaz yürek yarası. Bura insanlığın tam yüz karası. Doğum süren, doğum süren iki bomba arası. Ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Doğacaksan kaderi savaşa kur da, teknik huzur değil ölüm dokur da, İblis Azrail'e danışmam burada, ya doğma ya çabuk büyü bebeğim. Saygılar sunuyorum.